Dikkat! Değerli vatandaşlarımız, hava şartları orman yangınları açısından son derece riskli olduğundan lütfen açık alanda ateş yakmayalım. Ateş yakanları uyaralım. Ormanlarımızda ve civarında ateş görülmesi durumunda lütfen 112'ye bildirelim.
Hava şartları orman yangınları açısından son derece riskli olduğundan lütfen açık alanda ateş yakmayalım. Ateş yakanları uyaralım. Ormanlarımızda ve civarında ateş görülmesi durumunda lütfen 112'ye bildirelim. İlan. Hava şartları orman yangınları açısından son derece riskli olduğundan lütfen açık alanlarda ateş yakmayalım. Ateş yakanları uyaralım. Ormanlarımızda ve civarında ateş görülmesi durumunda lütfen 112'ye bildirelim.
Kütahya Merkez Demircan Köy Muhtarı olarak, köyümüz orman bölgesi olarak şu anda vatandaşların pikniğe gelenler şu anda Orman Bölge Müdürlüğü'nden yasaklanmıştır. Kütahya Valilik tarafından da anons edilmektedir. Orman Bölge Müdürlüğü'nden devamlı aparolar, orman şefleri geliyor, orman ili tarafından eleman şeyler geliyor. Onlar devamlı kontrol ediyorlar. Ama biz de vatandaş olarak ihbar etmek için herkese bir görev düşüyor. Bu vatandaşlar 112'ye alo derse orman yangınları daha askeri seviyeye düşecektir.